Golden League İzmir 2022 Ahmet Çalık açılış sezonunda bugün İzmir Samsunspor Vibes FC mücadelesiyle birlikteyiz. Hakemin düdüğüyle mücadele başlayacak. Düdük çaldı, mücadele başladı. Mustafa müsaade etti topun çıkmasına. Kale vuruşu İzmir Samsunspor ekibi kullanacak. Mustafa baktı arkadaşlarına. Köşeyi gördü arkadaşına. Uzun bir top düşündü Fuat'a doğru. Fuat bıraktı orada. Araya girme düşüncesi. Doğrudan dışarıda bir top. Kale vuruşu İzmir Samsunspor ekibinin. Fuat. Fuat Yüksel. Fuat vurdu. Az farkla dışarıda. Fuat vurdu. Az farkla dışarıda. Mithat. Pasını gönderdi. Orada o topun sahibi İzmir Samsun ekibi oluyor. Fuat. Fuat Yüksel bıraktı Anıl'ın önüne. Anıl vurdu, kaleci Sergen. Anıl vurdu, Sergen nefis çıkarttı. Köşe vuruşu İzmir Samsunspor ekibinin. Anıl topun başında. Yasin içeride, Fuat içeride. Arkaya doğru bir top. Dönen top. Kaleye az farkla dışarıda. İzmir Samsun kaleyi yokluyor ama direğin dibinden dışarıda iki şutla. Tam terse bir top. Orada Murat karşıladı. Mustafa. Mücadelesi İsmail'le, taç atışı İzmir Samsunspor ekibinin. Mustafa Hasan aldı, önüne gidiyor. Hasan gidiyor. Hasan'a yapılan hareket faul. Mithat orada kartı görecek. Sarı kartı görüyor Mithat. Serbest vuruş kullanılacak. Süleyman geldi. Süleyman tek kişilik baraja takıldı orada. Fuat'a takıldı. Kale ağzında bir top. Ramazan gol! Ramazan attı. Vibes FC 1-0 önde. Ramazan'ın golüyle Vibes FC 1. İzmir Samsunspor 0. İsmail gönderdi terse. Süleyman vurdu dışarıda. Hasan kullanacak. Hasan. Hasan gönderdi kale ağzına. Yasin'den düzeltiyorum. Vibes ekibinden döndü. Hasan. Yasin yerde. Orada kaleye gönderilen bir top. Dışarıda.
Orada taç atışı Vibes FC ekibinin. Süleyman gönderdi Murat. Murat baktı arkadaşlarına. Murat çevirdi Mithat'a doğru. İsmail, Mithat, Hasan yanında Mithat. Ayakta Mithat. Ramazan düştü. Hakem oyna diyor. Top diyor hakem. Şimdi Fuat Yüksel. Fuat. Fuat çevirdi. Yasin! Nefis vurdu Yasin. İzmir Samsun 1. Vibes FC 1 Yasin'in golüyle. Murat. Uzun pas Sinan. Murat'tan önce araya giren Hasan oldu. Fuat'ı düşündü. Fuat duvar olma düşüncesiydi araya kaçmaktan ziyade, orada anlaşamadılar. Johnson. İzmir Samsun Spor 1, Vibes FC 1 mücadelede. Johnson uzun bir top, Sinan karşıladı. Hasan nefis çalım Hasan'dan. Hasan vurdu dışarıda. Süleyman topun başında. Barajda Hasan ve Mustafa. Süleyman geldi. Süleyman çok dikkatli. Süleyman vurdu, barajdan döndü. Şimdi Fuat'la kontra fırsatı. Fuat nefis çalım. Fuat gidiyor. Fuat vurdu direğin dibinden dışarıda. Fuat vurdu direğin dibinden dışarıda. Mustafa gönderdi. Hasan. Hasan çalımı Fuat. Baktı çevresine Fuat. Fuat'a baskı, faul. Faul. Fuat'a yapılan hareket. Topun başında Mustafa'yı görüyoruz. Barajda İsmail ve Ramazan. Anıl da orada, Hasan da orada. Hasan geldi. Hasan! Gol! Müthiş bir gol Hasan'dan, müthiş. Muhteşem bir gol. Harika bir gol Hasan'dan. Enfes. Mithat. Mithat çevirdi Mithat Ramazan. Orada kalecinin müdahalesi nefis. İzmir Samsunspor çok daha motive gözüküyor bu dakikalarda. Süleyman. Süleyman arkaya yükseltti. Mithat çevirdi. Kimse yok. Yasin. Anıl. Süleyman. Mithat. Orada faul. Mustafa'nın yaptığı hareket faul. Hakem Mustafa'ya kartıyla geliyor. Sarı kartı Mustafa gördü. Taç atışı İzmir Samsunspor ekibinin.
Yasin kullanacak. Yasin baktı arkadaşlarına. Yasin gönderdi Fuat'a doğru. Fuat, kaleci Sergen. Müthiş uzadı Sergen. Lastik gibi uzadı Sergen. Hakem ilk yarının sonuna 2 dakikalık uzatmayı ekledi. İzmir Samsunspor 1-0 geri düştü. Gerçekten kötü başladığı mücadeleye performansıyla 3-1 öne geçiyor. Oyna diyor hakem. Sinan uzun bir top. Fuat vurdu dışarıda. Orada ikili mücadele oynatıyor hakem Anıl. Murat. Murat pası geçti. Mithat yerde, Mithat'ın pası. Şimdi İsmail. İsmail terse Murat'a. Murat bıraktı. Direkten döndü. Mithat vurdu, direkten döndü. İsmail vurdu. Hakem penaltıya hükmediyor. Çok garip bir an. Hakem penaltıya hükmediyor uzatmaların sonunda. Vibes FC için müthiş bir fırsat. Penaltı kullanılacak, İsmail topun başında. İsmail geldi. İsmail vurdu, gol! Vibes FC farkı 1'e indiriyor İsmail'in golüyle. Johnson dışarıda, taç atışı İzmir Samsunspor ekibinin. Sinan. Sinan gönderdi. Fuat kontrol etti. Fuat oyunda tuttu. Nefis çevirdi. İsmail. İsmail gidiyor. İsmail vurdu. Dışarıda. Süleyman topun başında, baraj kuruldu. Süleyman geliyor. Süleyman. Süleyman bıraktı. Ramazan vurdu orada. Köşe vuruşu Vibes FC ekibinin. Süleyman baktı arkadaşlarına. Süleyman gönderdi. Kaleci yumrukladı. Fuat Yüksel. Fuat. Fuat ayakta. Fuat düşmedi Fuat. Pasını gönderdi Fuat. Orada Anıl çevirdi, bir hata geldi. Murat gidiyor. Açısı var. Murat bıraktı. Süleyman vurdu, kaleci kalesinde çok dikkatli. Pası orada herkesi geçen bir top. Sinan. Uzun gönderdi Sinan. Fuat Yüksel. Pası kaleye doğru orada. Fuat çevirdi. Direkten döndü. Fuat çevirdi. Hasan vurdu. Direkten döndü. Topun başına Süleyman. Süleyman. Baktı arkadaşlarına Süleyman. Süleyman gönderdi. Orada köşe vuruşu Vibes FC ekibinin. Arkaya doğru çevrilen bir top. Johnson vurdu dışarıda. Devam ediyor Johnson. Murat. Johnson.
Johnson uzun gönderdi. Ramazan'a doğru Sinan karşıladı. Yasin pası kalecinin kucaklarına. İsmail gidiyor. İsmail oyunda tuttu. İsmail çevirdi. Kalecinin kucaklarına o da. Vibes FC puan puanlar istiyor. Yemeden atmak zorunda. İzmir Samsun'un 3 puandan başka hiçbir hedefi yok. Johnson'la Hasan'ın mücadelesi. Hasan Johnson. Orada kale vuruşu. Mithat. Mithat geçirdi pasını Ramazan. Bıraktı araya. Orada oyun devam ediyor. Taç atışı. Oyun devam ediyor. Yüksek kaldırdı. Anıl. Fuat. Doğrudan kaleye Hasan'dan az farkla dışarıda. Köşe vuruşu kullanılacak. Fuat. Fuat çevirdi. Hasan vurdu Sergen. Hasan gol! Hasan attı. Hasan attı. İzmir Samsun 4-2 önde. Bir nebze olsun rahatlıyor İzmir Samsun. İki takım da ikişer değişiklik yaptı. İzmir Samsun 4-2 önde. Süleyman Johnson. Baktı arkadaşlarına Johnson. Johnson kaleye uzun, orada dışarıda o top. Sinan. Sinan uzun gönderdi. Orada taç atışı İzmir Samsunspor ekibinin. Anıl. Anıl gönderdi. Yasin. Fuat bıraktı. Hüseyin vurdu dışarıda. Ne yaptın Hüseyin? Hüseyin vurdu dışarıda. İsabetli orada. Süleyman tam tersi. İsmail 90 astı, direkte patladı. Nefis vurdu İsmail. Taç atışı kullanılacak. Uzun gönderilen bir top orada. Ahmet yerde. Düzeltiyorum, Sinan yerde. Kale vuruşu İzmir Samsunspor ekibinin.
Sinan. Ozan. Ozan. Ozan uzun oynadı. Ahmet karşıladı. Taç atışı İzmir Samsunspor ekibinin. Sinan. Ahmet orada. Fuat oyunda tuttu. Dışarıda taç atışı. Fuat gönderdi. Yasin topun üzerinden atladı. Anıl. Süleyman. Nefis çalım Süleyman'dan. Süleyman ayakta. Süleyman kaleye kesti. Kalecinin kucaklarına gelen bir top oldu bu. Uzun gönderildi. Hüseyin. Ahmet yolladı. İsmail indirdi. Orada topu geçmedi. Murat. Ahmet. Murat yükseltti İsmail'e doğru. Ozan uzaklaştırıyor. Taç atışı. Johnson bıraktı. Ahmet, Johnson, Ahmet. Ahmet uzun gönderdi. İsmail kontrol etti. İsmail vurdu, Ozan'dan döndü. Ozan İsmail mücadelesi. Yasin. Pası nefis. Hüseyin'in önüne. Hüseyin'de bugün bambaşka bir talihsizlik var. Johnson. Süleyman. Sinan. İsmail. Terse gönderdi. İsmail. İsmail vurdu. Ozan geçit vermedi. Duvar oldu adeta Ozan. Sinan uzun gönderdi. Ahmet karşıladı. Taç atışı İzmir Samsunspor ekibinin. Hüseyin. Hüseyin gönderdi. Johnson. Orada Fuat'ı çarpan bir top. İsmail'le atağa çıkıyorlar. 4 dakika var normal sürenin tamamlanmasına. İsmail vurdu dışarıda. Bu da değilse hangisi İsmail? Vibes FC neler neler kaçırıyor. Oyun devam ediyor İzmir Samsunspor Vibes FC mücadelesinde. Hüseyin. Taç atışı Vibes ekibinin. Johnson. Johnson baktı arkadaşlarına, Johnson gönderdi Ahmet. Johnson. Süleyman. Süleyman o bacak arası geçti. İsmail bıraktı. Yükselten Ozan oldu. İkili mücadele. Hüseyin ayakta. Hüseyin. Hüseyin aldı gidiyor. Hüseyin çevirdi. Fuat. Gol! 5-2 oluyor. İzmir Samsun bu maç burada bitti dedi. Fuat'ın attığı golle.
Hakem 10 dakikalık uzatmayı gösterdi. Bu Golden League tarihinin en uzun ikinci uzatması. Birincisini 13 dakikayla playoff yarı finalinde İsmet Paşa Şampiyonlar FK yarı finalinde yaşamıştık. Sergen Johnson, daha 10 dakika var. Süleyman geçmedi o top. Fuat ayakta, Fuat çevirdi. Johnson vurdu, döndü. Hüseyin bıraktı Yasin'e. Yasin gidiyor. Yasin çevirdi ama kimse yok orada. Ahmet pasını teslim etti Johnson. Bıraktı İsmail. Köşe vuruşu İzmir Samsun. Düzeltiyorum. Vibes 2-1. Hızlı oynadı kaleye İsmail'den dışarıda. Pasını gönderdi Fuat Yüksel. Fuat. Fuat yatırdı Fuat. Fuat vurdu Sergen. Nefis çıkarttı Sergen. Taç atışı İzmir Samsun ekibinin. Böyle biterse 3 puan İzmir Samsun'un, 5-2'lik üstünlükleri var. Yasin kaptan topun başında. Yasin. Yasin gönderdi. Okan. Döndü geriye, düzeltiyorum Ozan. Uzun bir top. Fuat hareketlenmedi. Uzun gönderdi. Herkesi geçti. Ozan'ı geçti. İsmail bıraktı. Murat çevirdi. İsmail aldı vur dedi. İsmail! 5-3 oluyor. Vibes FC bir mucize için bastırmaya devam ediyor. Uzatmanın bitmesine 2 dakika, gol! 6-3 oldu. 6-3 oldu Fuat Yüksel. Gole golle cevap verdi Fuat. İsmail pasını oynadı. İsmail'e bıraktı. Süleyman. Süleyman. O top VAR'a gidiyor hakem. Vibes FC'yi kullanacak. Arkaya açtı. Murat karşıladı. Artık hakem bitirebilir her an. Terse bir top. Ahmet pası Murat. Murat baktı. Murat kesti içeri, Sinan karşıladı. Murat. Fuat gidiyor. Kale boş. Fuat!
Fuat attı. İzmir Samsun 7-4'e getirdi. Hakem de maçı bitirdi. 7-4. İzmir Samsun 7-4 öne geçti.